Gitti mi baldız?
Hayır. Henüz değil. Evet, siz niye geldiniz?
Belli değil mi ya? Hani armutun sapını beraber yuttuk ya. Hani nasıl ödeyeceğiz diye bu parayı yani.
O ödeyeceğizdeki cez ben değilim maalesef. Siz ikiniz Jacks'iniz.
<laughs> Abi ya lütfen yani üçümüze söyledi alenen ya.
Yok. Ben Yekta dendiğini hiç duymadım. Zerre üstüme alınmadım. Seni defaatle uyardım. MAL CANIN YONGASIDIR dedim. Sen ne yaptın? Gittin o mal canını kendine ortak ettin. OC yatırımın C'si hani. Aa sen OC'nin O'su. Seni bu herife dikkat et diye uyaran kim? Aa ben. Yine ben. Yekta Tilmen. Velhasıl Osmancık ve Çınarcık. Borç da sizin. Beni zerre bağlamaz.
Abi ödeyemeyiz yani çok yüksek meblağ çok yüksek yani.
Bana ne Osman? Bana ne? Git donunu sat ama öde. Hoş. Kim ne yapsın senin donunu? Beni zerre ilgilendirmez. Bir hafta dedi hatırlarsan. Ha? Bana hiç dadanmayın. Yerinizde olsam hemen işe koyulurum.
Attın bizi ateşin içine. Şimdi yanışımızı izliyorsun değil mi güzel güzel? Var mı böyle bir şey yani? Ya bir yol yordam göster o zaman yani ne yapacağız ne edeceğiz ya? Ben o zaman şirketin üzerine olan malları satsam.
Harikulade fikir. Ya ilk akla gelen şahane. Sat Osman. Git sat.
Satacağım. Şirketin üzerine olan malları satacağım. Öyle yapayım ben.
Gel.
Yekta Bey pardon. Ceylin Hanım gitti de ona haber verecektim.
Tamam canım sağ ol. Hadi beyler. Ceylin gitmiş. Hadi siz de.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi benim şirketin mallarını satabilmem için Can'ın vekaletine ihtiyacım var. Nasıl yapacağım onu?
Kimliğini bul Osman.
Üzerinde kalmıştır ya.
Ehliyetini bul o zaman.
Ehliyeti de kalmıştır üstünde.
Pasaportunu bulacaksınız demek ki Çınar'cığım. Fotoğrafını Çınar'ınkiyle değiştirin. Suret farklı ama kafa aynı ne de olsa. Sonra da noterden vekalet çıkarın.
Ya çok riskli değil mi ya? Şimdi evrakta sahtecilik falan çakmasın noter.
Çakmayanını buluruz.
Vallahi her şey çok riskli ya, her şey ya. Ben artık ne yapacağımı şaşırdım.
Bu keskin sezgi şovunu keşke kendine ortak diye o mal değneğini almadan kullansaydın Osman. Kalkın hadi kalkın. Yetti be. İşim gücüm var benim. Bütün gün sizi pışpışlayamam. Hadi artık yallah.
Uf, Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Yok mu başka?
Şunu dene abi. Vay, vay, vay abi. Kral kral diye diye kendine krallık kurmuş.
Ya işte gör oğlum bak. Görüyorsun değil mi? Ne evler ne krallıklar var da insan yok içinde. Tamam bak ben salondan başlıyorum. Sen de yatak odası falan filan. İşte yani pasaport nerede olursa oralara bakalım hızlıca.
Tamam abi, yukarısı bende.
Tamam seslenirsin.
Tamam abi.
Bulamadın değil mi?
Yok da abi başka şeyler buldum. Bir bak istersen. Kirli çıkağa bak.
Ulan.
Bak bak.
Ha, güzel güzel tamam. Oğlum kuruşa ihtiyacımız var bizim şu an. Hepsini al bunların.
Ben de abi.
Aha gel.
Ne o? Süper abi.
Hadi.
Tamam şunları koyayım çıkalım.
Aldım ben de.
Tamam.
Hadi bakalım.